BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Halk Meclisi'nde açıklamalarda bulunan Beşar Esad, Türkiye ile yapılan görüşmelerde somut bir sonuç ortaya çıkmadığını açıkladı. Türkiye ile Suriye arasında normalleşme adımları atılıyor. İki ülke arasındaki diplomatik görüşmeler devam ediyor. Konuyla ilgili Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Halk Meclisi'nde açıklamalarda bulundu. Girişimler arabulucuların ciddiyetine ve isteğine rağmen bahsetmeye değer hiçbir sonuç vermedi ifadelerini kullanan Esad şöyle devam etti. Bir ilişkiyi yeniden tesis etmek, önce onun yıkımına yol açan nedenleri ortadan kaldırmayı gerektirir. Türk askerinin Suriye'den çekilmesini isteyen Esad, Sana'nın aktardığına göre egemenlik ve uluslararası hukuk, ilişkilerinin onarılması konusunda ciddi olan tüm tarafların ilkeleriyle tutarlıdır ve terörle mücadele her iki tarafın da ortak çıkarıdır, dedi. Geçtiğimiz ay Ankara-Şam ilişkilerindeki normalleşme sürecine yönelik konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Esad ile olası bir görüşme için her an davette bulunabileceklerini söylemişti. Erdoğan, Beşar Esad'ın Türkiye ile ilişkilerini düzeltmek adına bir adım attığı anda karşılık vereceklerini söylemiş ve şu ifadeleri kullanmıştı. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki Beşar Esad şu anda Türkiye ile ilişkileri düzeltme noktasında bir adım attığı anda biz de ona karşı o yaklaşımı gösteririz. Çünkü biz dün Suriye ile düşman değildik ki, biz Esad ile ailece görüşüyorduk.